Caminin kıblesi tam 15 yıl sonra düzeltildi. İmam da vatandaşlar da rahat bir nefes aldı.
Bu tarafa doğru Ama biz bu tarafa doğru.
KUZEY Almanya'nın Bremen kentinde bulunan ve diskotek olarak kullanılan bina 1998 yılında hayırsever insanlar tarafından satın alındı ve cami yapıldı.
Her taraftan kamera kontrolü dışarıda, içeride yaparım.
Ancak Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Eyüp Sultan Bahçe Camisi olarak hizmet veren caminin kıblesi yanlış hesaplandı. Cami tamamlandığı için yanlış yapılan kıble düzeltilmedi. 15 yıl boyunca cemaat mecburiyetten farklı yöne namaz kıldı. Bunun üzerine harekete geçen yönetim cami içinde restorasyon yapma kararı aldı. Restorasyonla kıblenin yönü uzman kişiler ve elektronik pusulalarla belirlenip değiştirildi.
Biz normal düzenlenmiş olan kıbleye doğru namaz kılarken bazı gençler, bazı cemaatten bazıları özellikle normal doğru bildikleri tarafa doğru yöneliyorlar. Yani farklı tarafa yönelme durumu oluyordu. Pusulalarla hem de normal pusulalarla geldi. Buranın Bayındırlık ve İskan Bakanlığı yani BAUAMP'tan yetkililer geldi. Onlar da gerekli araştırmaları yaptılar. Tamamen bilimsel ölçütler içerisinde kesin bir şekilde tereddüte mahal vermeyecek şekilde kıblemizi belirledik. Ve el birliğiyle bu caminin kıblesi değişmiş oldu. Çok güzel bir hale geldi.